Türkiye'nin tarımdan hayvancılığa üretimde önemli merkezlerinden olan Mersin'de dört binden fazla arıcı hem kendi kazanıyor hem de ülke ekonomisine önemli bir katkı sunuyor. Her yıl Şubat ayında sıfır rakımda başlayan milyonlarca arının bal üretim mesaisi Ağustos ayının sonuna doğru Torosların zirvesinde sona eriyor. iki bin rakımın üzerinde bulunan Eğriçayır Yaylası'nda da bu yılın son bal sağımları gerçekleştirildi. Dünya Arıcılık Örgütü tarafından düzenlenen yarışmada da dünya birincisi seçilen Eğriçayır balının son hasadında kovanlardan bal dolu petekler alınarak çadıra götürüldü. Sırları bal tarağıyla alınan peteklerin sağımı yapıldı. Sağımla birlikte ballar süzülerek el değmeden kutulara alındı. Kuraklığa rağmen beklentinin üzerinde balla kovanlardaki petekleri dolduran arılar üreticilerin de yüzünü güldürdü.
Şu anda Torosların zirvesinde Eğriçayır Yaylası'ndayız. Rakım burada iki bin metrenin üzerinde, yer yer iki bin dört yüz metreye kadar çıkan tepelikler bulunmakta. Eğriçayır Yaylamızda üretilen balın dünyaca önemli bir ünü var. Bir tanesi iki bin on dokuz yılında dünyanın en iyi balı seçilmişti bu bölgede üretmiş olduğumuz bal. Diğer bir özelliği ise toplam aktivite değerinin olması. Ee, insanlar bu balı toplam aktivite değeri olduğu için şifa amaçlı tüketiliyor. E, balımıza talep oldukça yüksek. E, sezonun başı biraz kurak geçmişti. Bu kuraklık bizi böyle biraz üzmüştü. Bu sene verim çok düşük olacak diye. Ama e, sonradan toparladı. Her ne kadar yeteri kadar yağmur olmasa da kuraklıkta da e, nektar salgılayan bitkiler var Eğriçayır Yaylamızda. Bu bitkilerin sayesinde bu yılda oldukça güzel bir verim geçirdik. E, biz Eğriçayır Yaylası'nda arıcılık yapan arıcılar olarak e, sezonu güzel kapattık diyebiliriz. Diğer arıcı arkadaşlarımızla da konuştuğumuzda güzel bir sezon geçti. İnşallah e, darısı önümüzdeki sezonun başına dedik kendi aramızda. E, biz böyle düşünüyoruz. İnşallah önümüzdeki yılda bu kadar hasat edebiliriz. Biz Toroslar'da arıcılık yapan arıcılar olarak kışın arılarımızı e, deniz seviyesinde sıfır rakımda konaklatıyoruz. Ondan sonra baharla birlikte, bahar Torosların her yerine aynı anda gelmiyor. Ee, önce Şubat ayında sıfır noktasına geliyor. Ondan sonra arılarımızı baharla birlikte Torosların zirvesine kadar üç beş adımda taşıyoruz. En son bu yolculuğumuzu güz sezonunda Eğriçayır Yaylası'nda sonlandırıyoruz.